İhtiyaç haritası, ihtiyaç sahibi destekçiyi buluşturmak üzerinden doğrulanmış ihtiyaçlarla doğrulanmış destekçileri bir harita üzerinde eşleştiren, buluşturan bir platform. Kısa zamanda üç yüz elli sivil toplum örgütüne ulaştı aslında. Bünyesinde üç yüz elli sivil toplum örgütünün buluşma noktasına dönüştü ihtiyaç haritası. Birçok kamu kuruluşuyla ve yerel yönetimlerle de işbirliği içinde çalışıyor. Çeşitli protokolleri var. Bu anlamda bir akıllı şehir ürünü de olarak belediyelerin aslında hizmetinde sunulan bir yapısı var ihtiyaç haritasının. İçinde bulunduğumuz projenin ikinci fazında aslında amacımız birazcık da ihtiyaç haritasının bir kooperatif yapı üzerine kurulmuş olması üzerinden aslında bu kooperatiflik kültürünü geliştirmekti. Her şey aslında bir ihtiyaç analiziyle başladı bu süreçte. Devamında sosyal kooperatifçiliğin ve benzeri kooperatiflerin de aslında yaygınlaştırılmasıyla ilgili eğitimleri tasarlayarak devam etti aslında süreç. İhtiyacın analizi çıktıktan sonra. O tarafta da seksen ikiden fazla aslında sosyal kooperatife erişimimiz mümkün oldu. Bundan sonra da aslında sosyal kooperatifçiliği bu anlamda kuruluşundan idaresine, aynı zamanda da finansal kaynaklarının arttırılması, finansal kaynakların oluşturulması ve idaresi noktasında da aslında eğitimlerini geliştirmeye devam ediyor olacağız.